Ya eskiden böyle bir şey yoktu. Bir tane kaset vardı bin dokuz yüz seksen altı bütün Dünya Kupalarını anlatıyordu. Bir o vardı. Bir saat onu döndürürdü. Yani altmış altı Dünya Kupası'nın İngiltere'nin kazanması bilmem ne falan. Onları ayrı bölümde anlatacağım. Çok burada şaibeler var. Çünkü bu bir business. Hayır benim de sol ayağım ziyan oldu Bengücüm yani. <laughs> Raket gibi sol ayağım vardı. Overmars bir, ben iki. Overmars sağ ayaklı ama nedense ismi daha iyi. <laughs> Sol kanatta oynuyor daha. İki tane şeyden nefret ediyorum. Vuvuzela, Meksika dalgası. Bakın bunlar Dünya Kupası'na aptal, ahmak bir şey.
Ya Meksika dalgası iyiydi hocam ya.
Ya yürü git. Bütün gün kalkıyoruz. Vuvuzela neymiş? Kültürmüş. Ulan plastikten kültür mü? Plastik yetmişlerde yaygınlaştı. Bu, bu, bu.
Merhaba hocam.
Merhaba Can.
Merhabalar.
Sen de bir merhaba de abi yani o kadar misafirliğe
E dedim. Tamam tamam.
Dur.
geldik buraya.
<laughs> Adam hiç misafir etti.
Evet abi biz
Sen aç, ben oradan gireyim.
Evet.
deplasmandayız resmen burada yani. Hocam bugün ne konuşacağız?
Bugün Dünya Kupası'ndan, Dünya Kupası tarihinden konuşacağız. Çünkü neden? Dünya Kupası <laughs> özel serisi çektiğimiz için.
Çok açıklayıcı, çok açıklayıcı oldu gerçekten. Nereden başlayacaksınız peki?
Valla Dünya Kupası'nın ilk önce Dünya Kupası'nın önünden başlamak, öncesinden başlamak lazım. Çok enteresan bir şekilde Dünya Kupası'ndan önce de bir turnuva var. bin dokuz yüz on altı Copa başlayan bir Copa Amerika var. Ben de bilmiyordum. Bana çalışırken fark ettim. Ondan önce ilk başta aslında ilk uluslararası şeyler İngiltere ile İskoçya arasında yapılan e, maçlar var. bin sekiz yüz yetmiş iki olması lazım.
Çok da uluslararası değilmiş zaten.
E, çok Yani bunu bir İskoç'a söyleme istersen.
Yakın uluslar.
Sonra British Home Championship diye dört tane İngiliz takımının, Galler, İrlanda, İskoçya, onların yaptığı bir şey var. İlk de bin dokuz yüz ikide Uruguay'la sanırım Arjantin arasında bir İngiltere dışında bir e, maç oluyor. Bunlar önemli değil ama bizim için önemli olan ilk başta olimpiyatlara göre bin dokuz yüz dörtten itibaren, e, sekizden itibaren. Ama bunu FIFA düzenlemiyor. bin dokuz yüz yirmiden sonra FIFA'nın düzenlediği e, kısma geçeceğiz ama dediğim gibi bunların provaları yapılıyor. Fakat futbol o dönemler çok arkaik. Şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz otuz Dünya Kupası'na kimse katılmıyor Avrupa'dan. E, Romanya'yı Jules Rimet kupası olan, yani FIFA'nın kurucusu Jules Rimet rica ediyor. Romanya kralı mesela e, futbolcuların patronlarıyla konuşuyor. Diyor ki bunlar Güney Amerika'ya gidecekler. Geldiklerinde hala işleri olsun, bunları kovmayın. Yani a, a, aslında tam yani amatör gibi de değil ama bir yandan amatör gibi de.
Patron derken zaten amatör futbolcular bunlar.
Yani bugünkü gibi böyle işte Cristiano Ronaldo gibi adamlar olmadığı için ilk Dünya Kupa
San Marino gibi yani.
Belki de çoğu
San Marino gibi
Onun da işte
fabrikada çalışıyor.
çok az paraya şey yapan, yani böyle bin dokuz yüz elliden önce bir Dünya Kupası yok. Şöyle, şöyle bir örnek vereyim. Hatta bin dokuz yüz altmıştan önce, hatta bin dokuz yüz altmış altı yılında meşhur bir tane Uruguay e, şey Batalla de Santiago diye bir şey vardı. Millet birbirine girer, kafa gözler. Orada İngiliz şeyi izledim ben. İngiliz spiker diyor ki eğer if World Cup if World Cup were to survive, eğer Dünya Kupası hayatta kalacaksa diyor. Yani altmışlara yetmişlere kadar sonu gelebilecek de bir süreç. Şey değil. Böyle ki zar zor yapıyorlar. Şöyle söyleyeyim, kırk iki kırk altıda savaştan yapamıyorlar. otuz sekiz ile elli arasında FIFA As Başkanı İtalya, otuz sekiz İtalya kazandığı için Dünya Kupası'nı ayakkabı kutusunda saklıyor. Yani çok şeyler saklayabilirsin ayakkabı kutusunda. Dünya Kupası bunlardan biri midir bilmiyorum. Dünya Kupası evet yatağın altında saklıyor ki Amerikalılar, Fransızlar almasın diye. Herif onu <laughs> ülkeyi işgal etmişler. Dünya Kupası'nı elinde.
O kupanın akıbeti biliniyor mu hocam?
Ee, o kupa Brezilya'ya gitti.
Ne olmuş o kupa? Gitti.
Tabii tabii.
Üç kere aldığı için.
Üç kere aldığı için.
Aynı kupa olduğuna eminler değil mi?
Bir, yani bir İtalyan, evet.
İnşallah bir kontrol etmişlerdir yani.
<laughs> Bir İtalyan'a kadar güvenebilirsin. Dolayısıyla böyle bir şey var. Yani bir sektör değil. Şöyle söyleyeyim. bin dokuz yüz otuz Dünya Kupası'na Avrupa'dan kimse katılmıyor mesela. Ee, Uruguay'da Dünya Kupası mı olur diye.
Neden hocam? Yani dünyanın o tarihlerde bu kadar küreselleşmemiş olması da bilgisi var mı bunun?
Ee, yol, tabii ki küreselleşme var. E, yolculuk on beş gün sürüyor. on beş gün sürüyor. Altta böyle idman yapıyorlar şeyin, dekin altında, güvertenin altında. Ee, Fransa, işte Fransa'nın çok psikopat bir hocası var o ara. Onlar orada idman yaptırıyormuş. Adamlar geliyorlar böyle jet lag diyoruz. Aa işte Almanya'ya gittim çok kötü oldum jet lag her taraf. Aa, öyle bir şey değil ki. on beş gün gidiyorsun, yirmi gün gidiyorsun. Batabilir, yapabilir.
O yılların flash takımı Uruguay galiba.
Bugünkü sistem. Evet, Copa Amerika'yı da yirmi dört yirmi sekizde olimpiyatları alıyor. Copa Amerika'yı kırk yediye kadar olan e, ilk yirmi e, Copa Amerika'nın dokuzunu Arjantin, sekizini Uruguay alıyor. E, ben bunun niye olduğunu uzun süre şey yaptım. Bizim bir tane Güney Amerikalı tarihçimiz vardı. İsmini şimdi unuttum ama onun bir açıklaması var. Doğru olmayabilir. O zamanlar daha orta sınıf futbol olduğu için, Uruguay'da da bir orta sınıf güçlü olduğu için Uruguay çok iyiydi diyor. Ama şu fact'e de koyayım, Brezilya da iyi. Kötü değil aslında.
Uruguay da çok uzun soluklu olmuyor ama.
Evet, olmuyor.
ellide yani ellide o meşhur Maracana'da Brezilya'yı yenip aldıkları kupadan sonra çok uzun süre.
Evet. Maracanazo dediğimiz şey, o Barbosa'nın hayatını bitiren, kapattığı köşeden gol yiyen, ben eskiden kaleciyken ben dediğim gibi kalecinin yapabileceği en kötü şey kapattığı köşeden gol yemektir.
Kalecilik de mi yaptınız hocam?
Bir tek kaleci, oğlum bir şişkoydum.
Ya demin sol ayağım raket gibi diyordunuz.
İşte onu yararlanmadım mahalle takımı. Özür dilerim buradan şey yapıyorum. Beni hep kaleye koyuyorlardı. Raket oldu, <laughs> raket olduğunu bir tek ben farkındaydım.
O zaman sonra da Uruguay katılmıyor bu sefer de. Avrupa'da yapıyorsunuz diye değil mi?
Ee, evet bir ara Uruguay, çok fazla boykot var. Uruguay katılmıyor ee, otuz dörde e, Avrupa'da yapıyor. Şey, son şampiyon katılmadığı tek turnuva otuz dört. otuz sekize de gene ikinci kez yapıyorsunuz diye bu sefer Arjantin'le beraber katılmıyorlar. elli Dünya Kupası'na sanırım ya da elli dörde de olabilir. otuz dördün finali Çekoslovakya, otuz sekizin finali Macaristan ve Sovyetler Birliği katılmıyor abi. Yani işte politik şeyler, soğuk savaş ortamında protesto ediyorlar.
Sebep?
elliye Almanya gidemiyor çünkü o ara şey FIFA'dan atılmış. Fethi, fethedildiği için yani Hitler'den dolayı, Nazilerin şeyinden dolayı. Evet, Hitler otuz sekizde de Avusturyalı topçular Anschluss'tan dolayı. Tam Dünya Kupası oynanırken Arjantin şey e, Avusturya'yı ilhak ediyor Almanya. Avusturyalı topçuları da Alman milli takımda oynatıyor. Onlar da yatıyor maçta ve kaybediyor Almanlar. Oynamıyorlar yani. <laughs> Yani
Zaten bir de uzun süre başka kıtada şampiyon olamama. İlk elli sekizde İsveç'teki Brezilya galibiyetiyle bozuluyor.
evet. E, e, yalnız burada bir şey var. Bunu doping ve şike diye ayrı bir bölüm yapacağım. Bunların büyük bir çoğunluğu aslında ayarlanmış. Yani altmış altı Dünya Kupası'nın İngiltere'nin kazanması bilmem ne falan. Onları ayrı bölümde anlatacağım. Çok burada şaibeler var. Çünkü bu bir business ve business haline döndükten sonra bir de başka siyasi meseleler de var. Yani her Dünya Kupası aslında bunu da ayrı bir bölümde anlatacağız. Hepsinin bir siyasi şeyi var. E, host country'ye kazandırmazsan Sonra mızıkıyorlar. Yapmak istemiyor bir daha falan. Ee, bir de büyük şeyler var tabii. otuz sekizde hem İtalya'nın hem işte ne bileyim Almanya'nın hem olimpiyatlarda hem Dünya Kupası'nda bunlar faşist yönetimler için falan filan da çok önemli hale geliyor. Bir önemli problem daha eskiden bilinmez. Ee, şimdi bu bugün anlaşılmayan bir şey ama eskiden dil problemi var. Atılan oyuncular atıldıklarını anlamıyorlar.
Nasıl yani?
E, ne atıldı diyor anlamıyor.
E, kart da yok o sırada değil mi?
Kart yok. Kartı işte Ken Aston ondan sonra bulacak. Batalla de Santiago'dan sonra. Şili İngiltere maçından sonra. Ki o maçta e, İtalya, İtalya, İngil, İtalya Şili maçı. İtalyan gazeteciler Şili için bunlar ne fakir ağızları kokuyor falan yazdığı için doğruyorlar İtalya'yı. Adam birilerini at, Ken Aston işte atamıyor o kadar da adam.
Mecazen mi doğuruyorlar hocam?
Yok yok bayağı ağzını burnunu kırıyorlar herkesin. Yani böyle takır tukur oturup kesip kurban kesecek halleri yok. Abi kırk, kırk pınar mı bu yani şeyden önce kurban kesip şeye başlayacaksın.
Mahallenin çocukları.
Maçta inanılmaz bir şey oluyor. Ondan sonra o maçın hakemi Ken Aston işte sarı ve kırmızı kartı buluyor. Oyundan atma var ama sarı ve kırmızı kart yok. Anlamıyor adamlar. Gene altmış altı Dünya Kupası'nda e,
Dünya Kupası'nın ilk kırmızı kartını gösteren de bir Türk hakemdir. Doğan Babacan.
ha onu bilmiyordum. Do yani doğrudur ilk onda.
Onur Erdem'i boşuna getirmedik hocam buraya.
Tabii Galatasaraylı mısın? Hemen sarı kırmızı deyince topa girdi. <laughs> Ben bak hemen bloke etti. <laughs> Diye. Görüşüm bloke etti. Dolayısıyla böyle çok şey var. Biz elliye katılamıyoruz paramız olmadığı için. elli dörde katılıyoruz ama pek bir şey.
Nasıl paramız yokmuş hocam ya?
Abi gitmesi falan filan bunların hepsi çok masraflı şeyler yani anlaşılır.
Peki hocam biraz şeylere gelelim. otuzları geçtik ama işte otuz sekizde İspanya İç Savaşı var, Mussolini var.
Tabii tabii.
Hani Hitler geliyor.
Anşulus, evet İspanya Savaşı'ndan dolayı İspanya da e, katılamıyor otuz sekize. E, gene dediğim gibi Avusturya Almanya'nın altında e, katılmak e, zorunda. Çok fazla sürekli boykot var. elliye sadece biz gidemiyoruz değil mi? Mesela Hindistan'da İskoçya'da gidemiyor. Dolayısıyla on üç takımda olan sanırım elli idi yanılmıyorsam. İşte daha televize olmamış, yarını belli olmayan bir spor olarak karşımıza çıkıyor artık altmışlardan sonra falan bu.
İlk galiba yetmiş iki televizyondan yayınlanan.
Bu Mus...
yetmiş olması lazım. yetmiş iki Dünya Kupası yok ki.
Ay yetmiş pardon yanlış söyledim.
Ha, aha.
yetmiş olması lazım ilk.
Evet, yetmiş olsun.
Onur Erdem'i alalım buradan hocam yani.
Ya yetmiş iki, dörde bölemiyor arkadaşlar. <laughs> Direkt dörde böldü herif. Yani dörde bölündüğü için yetmiş iki. Hani bak doksan sekiz, iki bin ikiden sonra karışabilir anlıyorum da abi. <laughs> Yani altmış altı yetmiş. Dolayısıyla elli sekiz de mesela Pele'nin beş ikilik İsveç şey başı on yedi yaşında.
on yedi yaşında.
Yani on yedi yaşında çıplak ayakla <laughs> böyle romantik. Hatırlıyor musun çocukken bir şey vardı. Pele'nin böyle bir filmi vardı. Çok kötü bir filmdi.
Yok onu hatırlamıyorum.
Siyah İnci miydi adı neydi ya? Pele'nin he, Siyah İnci falan filan işte evet.
Ha, siyah ince evet evet evet. evet. elli sekiz demişken, Pele demişken Halit Kıvanç'ı da analım. İlk bin dokuz yüz elli sekizde ko-, e, İsveç'te Pele ile ilk röportaj yapan gazetecilerden biri.
Hmm.
Hatta belki de ilki.
Nece yapmışlar acaba?
E, onu ben de bilmiyorum. Muhtemelen tercüman aracılığıyla olsa gerek ama yani iyi bir soru. İyi bir soru.
Yani şu anda
Halit abiye sormak lazım.
Hani Halit Bey'in yabancı dili vardır da Pele'nin olmayabilir.
işte yani
Muhtemelen yok.
Muhtemelen.
Pele'nin yoktur. Demek ki ona aslında herhalde o röportaj sadece o değil, o tercümanı da e, ayarlamak.
Kutlamak gerekir.
Evet. Bu arada şöyle söyleyeyim. Eskiden e, çok dil bilen adam da var ha. Şöyle mesela İttihatçılar arasında bakıyorsun. Mesela dört dil bilen, beş dil bilen, altı dil bilen, yedi dil bilen.
Olmuyor değilmiş yani bu. Hani şimdi bize şeymiş gibi geliyor. Bu, bu tercüman olayını yani kendi de ayarlamış olabilir. Belli dilleri en azından konuşuyor olabilir, bilemiyorum. Çok an, alakası olmayan adamlar Fransızca biliyorsa İtalyanca falan filan bazen şeyde konuşabiliyorlar.
En azından anlaşabilecek kadar.
Evet, evet anlaşabilecek kadar. Ne soracak işte, ne futbol ne şey. Belki de araları dolduruyordur, bilmiyoruz ki yani. Şimdi hakkını yemeyelim ama ben olsam doldururum abi. Gitmişim oraya böyle telefondan röportaj veriyorum. İşte Türkiye'yi çok seviyorum. Rakı şiş kebap. Yazarsın yani. Ya bir de şey, oyuncu da değiştirilmiyor eskiden. Onda hiç bunu bilmezler. Bir de üç puan. Bakın Türkiye dünyanın her zaman gerisinde değil. üç puanlı sisteme biz önceden geçtik. Maradona İtalya'da on üç golle gol kralı oldu. O yüzden Maradona Messi karşılaşması yaparken şunu hiçbir zaman unutmayın. Maradona iki puanlı sistemde Napoli gibi dandik bir takımı İtalya gibi hayvani bir ligde orada oynuyordu. Yani o başka bir level. Maradona için böyle bir argüman yapılır. Daha iyi diye demiyorum ama böyle bir şey vardı. Hakikaten iki puanlı lig iğrenç bir lig.
Bir de bugün şeyi anlatamıyoruz kimseye. Kaleci eskiden topu elle tutuyordu ya geri paslarda.
Tabii ki.
Yani oyunu öldüren bir şey.
Tabii biz mahalle, bakın biz mahallede maçlarında uzun süre bunu şey yapamadık. Hep kavga çıkıyordu. Geri pas yaptın diye öyle şey mi olur? Ya yeni kural değişti hani biz de.
Adapte olmak zor oldu.
<laughs> Yani,
Bence zaten beraberliğe puan verme işini bitirirlerse futbol bayağı gollü bir spor olur yani.
yani Amerikalı böyle A B D doksan dörtteki Amerikalılar gibi konuşsun. Yok bunu <laughs> otuz saniyeden dört şey yapalım falan filan. Futbolun güzelliği hak edenin kazanmaması. Yani değil mi böyle bir gol?
Evet.
Galatasaray Karabük maçı sıfır sıfır bitti mesela. Galatasaray yüz iki tane gol atıyordu yani, anlatabiliyor muyum?
Amerikalıların M L S'te denediği penaltıyı hatırlıyor musunuz? Penaltı taktiğini.
Yok.
Ee, yarı sahanın ortasından topu sürerek kaleciye doğru gidip e, öyle gol atmaya çalışıyordunuz.
Aman ne kadar kepazelik.
Kepazelik gerçekten yani. Bu ne ya?
Amerikalı ne anlar ya?
Vazgeçtiler zaten sonra.
Ya anlamıyorlar ya. Vallahi.
Hocam bu altmış altı İngiltere meselesi nedir?
altmış altı İngiltere meselesi hangisi?
Şaibe var dediniz.
Abi bütün baştan şaibe. Onu doping şikede anlatırım diye bıraktım.
Hangi hangi mesele diyorsunuz hocam? <laughs> Baştan sona şaibe olan bu kadar kanıksamış olmanız.
Baştan sona şaibe. Yani şöyle zaten son maçta e, gol mü değil mi çizgide olan bir top var. Ki o sonradan baktılar o gol.
Gol mü?
E, öyle diyorlar yani. YouTube'dan izledim ben de. Ona böyle ya şöyle bir şey yaptılar.
Ya onu şu anda çözen yok ya.
Neyse bir tane de Almanlar alsın. Ben zaten zamanında Facebook'ta bir grubum vardı benim. Almanya Dünya Kupası'na katılmasına izin verilmesin diye. Bayağı da popülerdi o zaman. Bıktık yani. Her şey Lineker'in dediği gibi. Futbol Almanlarla Almanların şey e, yirmi kişi oynadı ve sonunda Almanların kazandığı bir oyundur diye.
yirmi kişinin oynadı ve sonunda Almanların
Futbolu canlandırmak için kullanılıyor. doksan dört A B'de öyle, İngiltere'de öyle. İngiltere bir de bin dokuz yüz yirmi ile kırk altı arasında mı elli arasında mı FIFA'dan ayrılıyor. Bunlar da Amerikalılar gibi böyle isolationist. Yani futbol bir Fransız şeyi aslında FIFA.
ilk Brexit diyebilir miyiz hocam?
Tabii ilk Brexit. Bunlar hep böyle kıllık yapıyorlar. Dolayısıyla elliye kadar Dünya Kupası'na katılmıyor İngiltere. İngiltere kazanmak için. Fransa'yı doksan sekiz Fransa da Fransa'yı kazanmak için. Ve oldu da yani.
Sonradan tekrar aldılar. Bir eskiden Fransa mı vardı yani bir Platini döneminde falan bir Dünya Kupası'nı oynayabilen bir takım falan. E, değil, seasonal şeyler de oluyor. Onları mutlaka söyleyeyim. Yani bir Cruyff dönemi Hollanda'sı mesela. Gene seksen sekiz dönemi Hollanda'sı. Sonra pıs diye söndüler. elli altı öncesi Macaristan böyle bomba bombaydı. Ki elli dört Dünya Kupası'nı Macaristan'ın alması lazımdı. O da şikeyle verilmiş bir şey. iki bin on yılında yapılan bir araştırmada Almanların şike yaptığını ortaya çıktı. Met kullanmışlar. Leipzig. Bir de bakın dünyada böyle şey var. Bu şeyleri Almanlar kendi ortaya çıkardı. E, ve Puşkaş'ın üçüncü golü üç ikilik bitti maç. Şey yapılmadı ki e, altın kafa Puşkaş hakikaten dünyanın en büyük golcülerinden biri. elli altıdan sonra Macaristan tırt, tırtı çekti mesela. Böyle belli takımlar var her sene oradalar. Bu biraz belki de FIFA'da güçlü olmalarıyla ilgili diyebilirim. Mesela İtalya niye var abi? Hangi Dünya Kupası'nda iyi oynayıp almış ya? Gene gittiler son şey aldılar. Yani anlatabildim mi? Hep böyle bir...
Ama işte hak etmeyenin kazandığı bir oyun dediğimiz için.
Evet. Almanya, İtalya.
Bir de İtalyanların hep böyle bir kaostan gelmesi. İşte seksen Totonero'dan çıkıp seksen ikiyi alıyorlar.
Evet. Evet.
Calciopoli'den çıkıp iki bin altıyı alıyorlar. Hep böyle bir kaosla, kargaşayla gittikleri ve bir şekilde aldıkları bir yer.
Evet evet. Onu yani kendi ligleri de zaten... Ama yani onda da ligi ne hale geldi ya? Juventus ne yaptı öyle ya? Bitti İtalya Ligi. Çok enteresan.
Toparlıyor ya. Juventus'u da indirdiler şimdi birka-, birkaç sene.
Ya indirdiler de eskiden böyle değildi ki.
O yüzden
Hiç kimse artık ya, yabancı hoca bile bulamıyorlar. Aynı yıllarca işte Massimiliano Allegri. İşte iki üç tane hoca var. Eskiden öyle değildi. Bak artık herkes İngiltere'ye gidiyor yani. Antonio Conte'sinden bilmem nesine kadar.
Evet, biraz da futbol konuşalım şimdi, İtalya'yı falan boş verin ya. Yani. <laughs> yetmiş dört Almanya kadrosu iyiydi ama hocam.
yetmiş dört Almanya kadrosu iyiydi.
Beckenbauer.
Ama finalde Hollanda'nın yaptığı o pas şeyi mesela o çok.
Bu Beckenbauer tarzı oyunculuk acaba kendisiyle mi başlamış?
Evet evet.
evet.
Orta sahada beyin rolü oynayan.
Zaten Beckenbauer, Oğuz Çetin. <laughs> Başka. <laughs> Bir de şey.
Ya futbol diziliminde öyle bir oyun rolü var mıymış acaba önce de?
yetmiş dördün o anlamda şöyle katkısı var.
Bunları Onur Erdem'e soruyorum hocam.
Hollanda'nın da Hollanda'nın da şöyle bir katkısı var. Orada maçları izledik. Bir Uruguay maçı var Hollanda'nın. Offside taktiğini e, hmm. geliştiren. Bir anda on bir kişi birden koşmaya başlıyorlar ve saçma sapan görüntüler ortaya çıkıyor. Yani futbol sahasında hmm. görmeye alışmadığın absürtlükte görüntüler. Bir de o pas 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 kısmı, total futbolun yükselişi. Artı Beckenbauer'in oradaki rolü gibi şeylerin yetmiş dört çok e, nasıl söyleyeyim, denge bozucu bir yer.
Evet, bir modern futbolun denge bozucu bir yer.
Biraz daha futbola benziyor o zaman.
Evet, biraz daha futbola, biraz daha futbola benziyor evet. Ya bazı Dünya Kupası çok şey mesela elli dört Dünya Kupası'nda maç başına altı gol düşüyor, beş nokta sekiz gol düşüyor mesela. O öyle. Yani bu bir defansla ofans arasında mesela yetmiş sekiz o kadar şey değil. yetmiş dörde göre biraz daha şey. Futbolun iyi oynandığı, iyi oynanmadığı mesela doksan dört A B D'de öyledir ya.
Kötü. Ama orada da yani sıcak da etkili.
Hava şartları.
E bir Maradona konuşalım.
Maradona.
seksen altı Dünya Kupası.
Evet, seksen altı evet.
Ben seksen altı Dünya Kupası'nı izledim. İlk izlediğim Dünya Kupası seksen altı.
Evet, benim de ilk hatırladığım Dünya Kupası o.
Ben sizden biraz büyük olduğum için.
İlk izlediğim o mu bilmiyorum ama ilk izlediğim, yani canlı izlediğim hatırlamıyorum, ilk seksen altı.
Benim doksan. doksanın açılış maçı.
Benim de dok...
Yani hem o Maradona'nın meşhur olayı, Tanrı'nın eli hikayesi, o meşhur Anons, Maradona, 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 Meksika dalgası falan.
Meksika dalgasının olduğu turnuva olması.
İki tane şeyden nefret ediyorum. Vuvuzela, Meksika dalgası. Bakın bunlar Dünya Kupası'na aptal, ahmak müzik.
Ya Meksika dalgası iyiydi hocam ya.
Ya yürü git. Bütün gün kalkıyoruz. Vuvuzela neymiş? Kültürmüş. Ulan plastikten kültür mü? Plastik yetmişlerde yaygınlaştı. Bu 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 kafamı Shakira'nın o kötü şarkısı ne iğrençti ya. Şunu ya bakın şunu getir İtalya'da yap, Fransa'da yap, biz de gidelim yani.
Vaka vaka mı?
Bremen'de yap, Almanya'da yap, bira içip kafayı. Bu ne abi ya? Güney Amerika'da ya yap kültür. Ya kardeşim ben zurna da sevmiyorum yani bunun şeyle alakası yok. Vuvuzela neydi? Vu, vu, vu. Bütün maçların havası.
Hocam çok oryantalist görüyorum sizi şu aralar.
Oğlum Güney Afrika adı üstünde Güney, o, Doğu bile değil yani bize göre Batı'da bile kalıyor. Abi yok, ben buna inanmıyorum. Dediğim gibi o resmen uydurma bir şeydi. Plastik bir alet bir kültürel öge olamaz yani, gelenek ögesi zaten.
Ama on ikinci adam gibi de yardımcı oldu Güney Afrika'ya orada. Çünkü herkes dağıldı.
Yani
İzle-, izleyenler de dağıldı, stat'takiler de dağıldı.
<laughs> duman ettiler abi, izleyemedik ya.
Göz yaşartıcı bomba gibi.
<laughs> Ya bunu şimdi mesela şimdi Katar'da yapacaklar yani iş mi ana? Ne?
Bakalım orada ne kültürü var.
Dur bakalım Kasım ayında Dünya Kupası olacak. Zaten iki bin yirmi iki bin yirmi birde oldu. Benim çok kafam karıştı.
Peki hocam Dünya Kupaları nereye gidecek? Hadi bakalım.
Dünya Kupaları. E valla onu iki senelik yaparlar yakında. Çok para var çünkü. Dört senede bir olmasını bir denediler. İki senede bir yaparlar. Ne olacak ki?
Bu, bu işe mi girelim hocam? Ne? <laughs> Yatırım tavsiyesi mi bu? <laughs>
Oğlum her iki senede bir World Cup özel. <laughs> Ona bak yani. <laughs> Ben de kendi işimi düşünüyorum yani.
Hocam çok, çok
Şimdi benim şey teorim de var. Yani mesela tarihi bayramları dörtten sekize çıkarın. Yani biz daha çok program yapabilelim. Onun gibi düşün.
tarihimiz zengin.
Evet. Görüşmek üzere.
Mahir Ünsal Eriş ve Töre Sivrioğlu geri dönüyoruz da tarihe, kültüre, antropolojiye, arkeolojiye ve sanata bakıyor. İnsanın insan olma macerasına merakla olabildiğince geri dönüyor. Her pazartesi bu keyifli sohbet için Sokrates Podcast'e davetlisiniz.